ULUSLARARASI SİLİFKE Kültür Haftası etkinlikleri Mersin'in Silifke ilçesinde Yörük Yılı adı altında görkemli bir törenle başladı. 23-26 Haziran tarihleri arasında 41.si düzenlenecek olan etkinliğin ilk günü renkli görüntülere sahne oldu. 41. ULUSLARARASI SİLİFKE Kültür Haftası etkinlikleri Atatürk Anıtı'na çelenk bırakıldıktan sonra İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Silifke Halk Eğitim Merkezi önünde düzenlenen etkinliğe Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekilleri Ali Rıza Öztürk ve Aytuğ Atıcı, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, Silifke Kültür Haftası Komite Başkanı ve Silifke Kaymakamı Fatih Damatlar, Silifke Belediye Başkanı Mustafa Turgut, Silifke İlçe Emniyet Müdürü Yüksel Biçer yanı sıra çok sayıdaki kent halkı katılım gösterdi. Yörük Yılı adı altında düzenlenen 41. ULUSLARARASI SİLİFKE Kültür Haftası etkinlikleri protokol üyelerinin açılış kurdelesini kesmesiyle start aldı. Yaş kütüğüne bröve çakılması ardından Silifke Belediyesi Halk Oyunları ekibinin gösterisine Silifke Belediye Başkanı Mustafa Turgut da eşlik etti. Silifke'nin Yoğurdu isimli halk oyununu oynayan Başkan Turgut büyük alkış aldı. Kortej yürüyüşü ise renkli görüntülere sahne olurken Silifke yörüklerinin birbirinden ilginç oyunları ve gelenekleri de sergilendi.